Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size %50'ye %100 olan güvercin kümesimizin kurulum videosunu yapacağım. Arkadaşlar bu arada sizler için yeni bir model çıkarttık. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Yani kış mevsimi için gayet birebir. Bu arada makine çalıştığı için arkadaşlar pek konuşmayacağım. Görsel olarak ürün nasıl kurulur onu size zaten anlatacağım. Zaten her şey basit bir sistem. Arkadaşlar ilk kümesin taban yapınca paketin içerisinde toplamda 10 adet bu tahtadan bulunacak. Bilginiz olsun. Dostlar mesela bakın size şu şekilde anlatayım. Alt tabana 10 adeti bunu istediğiniz şekil düzdüğünüzü düşünün. Bunu tabana düzdünüz ve sonrasında arkadaşlar alt tabanı yere serdiniz. Bunu isterseniz montalayabilirsiniz, isterseniz montalayabilirsiniz. Bu arada alt tabanını arkadaşlar değiştirdik, 15 milimden kullanıyoruz. Örnek verelim, kümesi kuracağız. Bunu üstüne getirdik. Alt tarafına herhangi bir tarafına montalamıyoruz. Peki örnek veriyorum arkadaşlar. Sağ ve sol parçalarını birleştirdiğimizde ön taraftan arka tarafına bir yağmur eğimi var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekil. Ben iki adet aynı şekilde diğer tarafını da yapalım. Bakın istersen. Dostlar sağ sol parçasını vurduktan sonra tekrardan arka parçası kalıyor. Şu ön tarafı şu şekilde. Arka tarafını şu şekil iç kısmına tekrardan getirdik. Arkaya biraz, altı biraz vur. Vur, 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 vur. Peki. Yetmiyor. Peki.
Peki. Izgarayı ver istersen. Peki. Çek. Dostlar mesela ızgarasını bu şekil döşediğinizi düşünün. Örnek veriyorum. Izgaralar mesela tam oturmuyor. Müşteriye gittiğinde müşteri kendisi yerini kurduğunda isteğine göre kursun. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ayrıyeten makine şu an çalışıyor. Daha kesim yapmadım. Paketin içerisinde toplamda 4 adet çıta bulunmaktadır. Örnek veriyorum. 4 adet şu şekilde çıta bulunmaktadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu nasıl kullanacaksınız? Şunu da söyleyeyim. Şu şekilde arkadaşlar. Bir tanesi bu tarafa, bir tanesi alta, bir tane öbür köşe, bir tane de karşıya yaptığınızda örnek veriyorum her taraf desteklemesi sağlam olduğunu düşünün. Dostlar şu şekilde çatısını oluşturdunuz. Şu şekilde çatı tam ön ve arka taraftan hafif birer santim var. Sağ ve sol tarafta da dörter katım var. Yani bu şekilde arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde Türkiye'ye gönderim sağlıyoruz. Adresimiz Gaziantep. Yeni sahibine de tekrardan hayırlı olsun. Peki.